Hiperlaktasyon nedir?
Annedeki süt salınımının çok fazla olmasıdır. Fazla olduğu için de bebek emerken sütü karşılayamaz ve olarak emer. Yutkunması zor olur ve yutma refleksini yapmakta, koordinesini yapmakta zorlanır. O yüzden hiperlaktasyon olduğu durumlarda geriye yatarak pozisyonunu kullanmak çok doğrudur. Bir de memede sütü azaltmak için birazcık kesmek gerekir. Laktasyon durumunun olup olmadığını kesin netleştirmek için de bir profesyonelden destek almak önemlidir. Eğer hiperlaktasyon varsa sütü azaltmak için yapılması gereken vardır. Nedir? Memeye emzirdikten sonra soğuk uygulama. Tabii bunu fazla yaparsak bu sefer de yetersiz süte düşebilir. O yüzden dengeli gidebilmek için bir profesyonelle çalışmak, bu süreci onunla beraber yönetmek yerinde olur. Ama günde iki kere uygulayacağınız soğuk uygulama, üç gün sürecek bu uygulamada o hiperlaktasyon dediğimiz süreci geriletir. Geriye doğru yatarak emzirmek ve memeye makas yapmak, hiperlaktasyonun sonlandığını anladığınızda da normal pozisyona geçebilirsiniz.